Gözüküyor. Alex'i ben de seviyorum. Hepinizden çok seviyorum. Alex'e 50 bin kişi dışarı bağırdığı zaman tek başıma kalkıp ben ve arkadaşlarım alkışladık. Yönetim kurulu alkışladık ve arkasına durduk. Ondan sonra süreçlerle ilgili bütün açıklamaları ben kendisi konuştuktan sonra yapacağım. Yalnız benim üzüldüğüm taraf şu. Samet burada. Bütün tercümeleri yapan bu çocuk. Doğru yanlışı mı söyleyecek? Şey günü Aykut Hoca kendisiyle konuştuktan sonra beni aradı Samet. Alex sizle görüşmek istiyor dedi. 4'te gelin kulübe dedim. Ve saat 4'ü çeyrek geçe kulübe geldiler. 4'te dediler, 4'ü çeyrek geçe geldiler. Öyle mi?
Doğru.
4'te gelecektiniz.
Doğru.
4'ü çeyrek geçe. Fenerbahçe Kulübü Başkanı beklettiler. Odaya aldım. Elinde tweet, elinde şeyi, telefonu devamlı yazıyor. Kafa böyle yazıyor. Burada öyle mi?
Doğru.
Doğru. Söyle. Herkes duysun. Kamuoyu duysun.
Doğru.
Doğru. Ha. Ayak ayak üstüne attığı örf adetimizde bir büyüğün karşısında dahi biz ayak üstüne atmayız. Bak nerelere iniyorum artık yani. Ve ayak ayak üstüne Twitter devam ediyor. Yüzümüze bakmıyor. Sordum. Ne diyor dedim. Döndü. Konuştu bana. Dedi ki benim durumum ne olacak dedi. Sen ne istiyorsan o olacak dedim. Söyledim böyle.
Doğru.
Doğru. Ha. Kendisi ne dedi anlat. Sen anlat şimdi. Başka ben bir şey söyledim mi? Anlat.
Hoca benim kadro düşürmediğini söyledi. Bundan sonra siz ne düşünüyorsunuz dedi. Başkanımız da
Sen ne düşünüyorsan biz onu düşünüyoruz dedi.
sen ne istiyorsan, sen ne düşünüyorsan öyle olacak dedi.
Ha, o ne dedi?
Kalmak istiyorsan takımla birlikte kadroda olmayacaksın. Gitmek istiyorsan da bunu da söyleyebilirsin dedi. Ben gitmek istiyorum dedi Alex de Souza.
Mukavelemi feshedin dedi.
Evet.
Öyle mi söyledi?
Doğru.
Ben ne dedim, avukata döndüm. Oturun konuşun.
Tabii oturun konuşun dediniz.
Ha. Eylül ayı sonu itibariyle Alex'in kulüpten 1 lira alacağı var mı?
Yok.
Sesli söyle duysunlar.
Yok yok yok.
Hiçbir alacağı yok kulüpten. Vermiş olduğumuz bir çek vardı. Onu da cuma günü getirip tahsil edeceğiz sana, nakit ödeyeceğiz dedik, değil mi?
Doğru.
Ha. Yani Aziz Yıldırım sen şöyledir bir 3 dakikada diyor. Ben Fenerbahçe menfaatleri için gerekirse saniyede karar veririm. Öyle 3 dakika falan yok. Saniyede karar veririm. Ben Alex'i herkesten çok sevdim, o daha iyi biliyor. Ama o gün nasıl çıktım, alkışladım ve burada kalması için dirayet gösterdim. Bugün de gitmesi gerektiğine inandığım için kararı verdim. Eğer Alex Fenerbahçe başkanının üzerine çıkmışsa o zaman ya başkan gider ya Alex gider. Bunu kamuoyu da böyle bilecek. Daha geniş açıklamaları, bütün bak şahidim bu çocuktur. Bütün konuşmalarımda bu var. Bunun da namusu şerefi varsa oturup bütün konuşmaları salı günü veya önümüzdeki hafta bir basın toplantısı yapacağım. Orada anlatacağım. Alex'in saha içindeki Alex'e ben de kefilim. Ama saha dışındaki Alex'e değilim. Bunu da haftaya ben açıklayacağım. Ben anlatacağım her şeyi.
Böyle şey olmaz. Fenerbahçe kulübünden kimse büyük değildir. Ve kendisine Samet dedim mi? Söyle kendisine yemek verelim, veda için gerekeni yapalım. Ve Tolga Bey bunları konuştu mu seninle, ona söylediniz mi?
Konuştu, söyledi.
Ne dedi kendisi?
İstemediğini söyledi.
Evet. Teşekkür ederim böyle. Benim söyleyeceğim bu kadar. Haftaya da ben gereken açıklamaları yapacağım daha da geniş. Tamam mı? Şunu bilsin herkes. Kimse Fenerbahçe'den büyük değildir. Ne Aziz Yıldırım, ne Aykut Kocaman, ne Alex, ne bilmem ne. Tek büyük vardır, o da Fenerbahçe'dir. Fenerbahçe'yi biz 14 senede bir kurum haline getirdik. Onu bir yerle bir edemeyiz. Aykut Kocaman Hürriyet Gazetesi bugün yazıyor. Yok efendim İsmail Kartal onun yerine çıkıyor. Biz öyle korkak adamlar değiliz. Biz kimseden korkmayız. Verdiğimiz kararın da arkasında dururuz. Öyle kimseye de yani aman biz bunu yaptık şöyle oldu böyle inanmadığımız işi de yapmayız. Aykut Kocaman da Aziz Yıldırım olduğu müddetçe, kendi istediği müddetçe, kendisi ben varım dediği müddetçe buradadır. Ben de buradayım. Benim Fenerbahçe için çektiklerimi herkes biliyordur, görüyordur. 3 Temmuz süreci devam ediyor. Taraftarı bölmeye çalışıyorlar. Taraftarın içine nifak tohumları sokmaya çalışıyorlar. Bugün gazetelere ben Mayıs ayında şampiyon olduğumuzda Karabük'e gittiğimiz 8 Mayıs'ta konuşmamda, kongrede yapmış olduğum konuşma bugün de geçerlidir. Gazeteye ilanlar veriyorlar. Ya siz Fenerbahçe'sine gazeteye ne ilan veriyorsunuz ya? Dün Alex'e küfür edenler bugün Alex'in arkasında duruyorlar ya. Fenerbahçe'nin arkasında mı duracağız? Alex'in arkasında mı? Alex bir şahıstır. Aziz Yıldırım bir şahıstır. Aykut Kocaman bir şahıstır. Fenerbahçe bir kurumdur. Biz kurumun arkasındayız. Sonuna kadar da kurumun arkasında duracağız. Aziz Yıldırımlar da gelir gider, Alex'ler de gider, Aykutlar da gider. Ama Fenerbahçe ömür boyu gidecektir. Bunu herkes böyle bilsin ve böyle hareket etsin. Yanlış yapıyoruz. Biz de seviyoruz. Benim çocuğum da seviyor. Benim teyzem de seviyor. Alex'i. Alex sevmek ayrı bir şey. Ama huzur kalmadı burada. 1,5 ay, 2 ay önce çağırdım. Bak onları hepsini haftaya anlatacağım. Neler söyledim kendisine burada. Samet onu kamuoyuna anlatır. Ben değil, o anlatır. Teşekkür ediyorum. Fenerbahçe düşmanlığı olanlar hortladılar. Onları uyarıyorum burada. Onları rezil ederim. Fenerbahçe Alex'i sevmeyenler Alex'in formasını şeyden alıp, Fenerium'dan alıp kağıdını kesmeden getirip oraya koyup gözyaşları dökmesinler. Onlar timsah gözyaşları. Kimseyi de kandırmasınlar. Alex'i seviyorsa ben seviyorum. Aykut Kocaman seviyor, Ali Yıldırım seviyor, yöneticiler seviyor. Çünkü 8 sene onu burada kalmasını sağladık. Hem de ne şartlarda. Onu bilin. Tamam mı çocuklar? Ve bunları da yazın, doğruları yazın. Öyle şey yok yani. Aziz Yıldırım gelmişim 3 dakikada bilmem. 1 dakikada Fenerbahçe için gözümü kırpmam, babamı tanımam. 1 dakika. Ama kendisi söylediğimiz hiçbir şeyi kabul etmediğini kendi ağzıyla söyledi. Tercümanı da burada. Evet, hepinize iyi günler. Hocam söz sende. Tamam. Hocanın yanında kal istiyorsan. Tamam.
Valla başkanın sözlerinin üzerine çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Ama bir düzeltmeyi yapmak durumundayız herhalde. Birebir bu işlerin içinde de çok fazla girmek istemiyorum. Sanki bir Fenerbahçe'nin teknik direktörü, futbolcu karşı karşıya pozisyonda yaratmak istemiyorum. Sürekli bu ısıtılıp ısıtılıp öne sürülse de bunun dışında kalma gayreti içindeyim sürekli. Ancak bir düzeltmeyi yapmak zorundayım. Dün Alex'in özellikle kendi adına süreci anlatırken kullandığı bir cümle beni çok rahatsız etti. Olayda kullandığı, sıralamayı yaparken kullandığı yani ana tema büyük ölçüde doğru. Bunu söylemem gerekiyor. Ama öbür taraftan birebir konuşmamızda çevirmenimiz Samet'le beraber, Samet Güzel'le beraber yaptığımız konuşmada sen çok büyüksün, <laughs> ben seni idare edemiyorum gibi bir cümle asla geçmedi. Fenerbahçe Kulübü'nde hakikaten büyük hizmetler verdi Alex. Gerçekten de büyük oyuncuydu. Her zaman söyledim, tekrarlıyorum. Şu anda da büyük oyuncular var Fenerbahçe Kulübü'nde. Bunlarla beraber olmaktan, Alex'le beraber olmaktan zevk aldığım gibi onlarla beraber olmaktan da çok büyük zevk duyuyorum. Fenerbahçe'yi daha da büyütmeye çalışıyoruz. Bu gayret içindeyiz. Ancak sen çok büyüdün cümlesi bana ait değildir. Bunu lütfen düzeltilmesini rica ediyorum. Böyle bir şey asla söz konusu dahi olmadı. Alex'in de bundan sonraki açıklamalarında onu anlayabiliyorum. Kolay değil buradan ayrılmak. Bu kadar uzun bir süreden sonra ayrılmak kolay değil. Ancak ayrılırken de insanlar diğer insanlara ne olursa olsun içini acıtmak için çaba göstermemeli. Ben bu konuda elimden gelen gayreti göstereceğim. Gayreti de gösteriyorum zaten. Ama ne kurumu, ne başkanı, ne teknik direktörü ayrıldım diye acıtmaya çalışmak, içini acıtmaya çalışmak doğru bir davranış şekli değil. Benim tek ricam ondan bundan sonrası için haklılığını anlatırken veya durumunu anlatırken buna biraz daha dikkat etmesi gerektiğini bu vesileyle tekrarlamak istiyorum. Bunun dışında anlatmamız gereken, söylememiz gereken şeyler varsa Ali Bey Salı günü basın toplantısı, Cuma günü özür dilerim, Salı basın toplantısı yapacaktı. Ben de rica edecektim. Ben de orada olayım. Ben de bir takım şeyler varsa, söylenmesi gerekiyor şeyler varsa onları söyleyeyim dedim. Çünkü hep ben suskun kalan, suskunluğu tercih eden insanlardan bir tanesiyim. Bunu da şuna inanarak yapıyorum. Zamanın herkese her zaman doğruyu göstereceğine inanıyorum. Gerçek doğruyu göstereceğine inanıyorum. Onun için hep bir adım geride bekliyorum. Doğruyken haklı olduğum konularda da hep bunu tercih ettim. Bundan sonra da böyle tercih edeceğim. Ama Ali Bey'e rica edecektim. Ancak Ali Bey biraz evvel başkanın sözlerinden anladığım kadarıyla sanki toplantı olmayacak, başkan çıkacak gibi gözüküyor. Eğer başkan uygun görürse açıkçası ben de orada olmak, yanında olmak, sorulan sorulara Bütün aklımla, içtenliğimle cevap vermek isterim. Lütfen bunun da böyle bilinmesini çok rica ediyorum. O konuşmada kullanılan o cümleler, Alex'in söylediği cümleler bana ait değil. Böyle bir cümlem olmadı. Eğer bunun teyidini almak gerekir mi bilmiyorum ama teyit etmek için Samet de burada. Samet'ten de bu konuda şey alabilirsiniz. Efendim? Bana mı? Teşekkür ederim. Bir aydınlatma yapmak istedim. Dediğim gibi bundan sonraki süreçte eğer böyle bir şey olursa, ihtiyaç olursa düşüncelerimi daha net bir şekilde, daha açık bir şekilde söylerim. Çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar.